Neredesin kızım ya? Ha? Ağaç oldum resmen.
Tost.
Ya Melis ne tostu ya.
Bak yalnız efso bir şey ha. Bence tadına bakmalısın.
Allah Allah.
Okudun mu yazdıklarımı?
Okudum. Okudum, kör oldum resmen. Ya kızım sen nasıl böyle bir şey yapıyorsun ya? Ha? Ne işin olur senin Ragıp denen adamla? Harbiden efsaneymiş ama. Tost yani.
Ya benim Ragıp'la ne işim olabilir ya? Ya adam pislik herif beni takip etmiş, beni tehdit etti. Ben de gönül yok kızını al dedim yani.
Yok artık ya.
Asıl sen şuna bir bak. Seni çok seviyorum.
Oha. Oha, herif mi çekmiş bunu?
Aynen öyle. Zeynep'i görüyor musun? Ege'nin kollarında geberirken bile hala Ege'ye yürüyor. Sen şimdi benim mi yaptığıma inanamıyorsun yoksa Zeynep'in yaptığı çirkefliğe mi?
Ege'nin haberi var mı bu kayıttan?
Yok. Yani Zeynep'in suratına böyle çarpmamak için o kadar zor tutuyorum ki kendimi. Ama bu video ortaya çıkarsa eğer Ege benim Ragıp'la bağlantımı çözer. O zaman da işler karışır. Herif de zaten bir geberemedi gitti, hala beni tehdit ediyor.
Ne diyor kızım, adam zaten yakalanmış, olay çözülmüş.
Ne çözülmesi ya? Asıl yakalanması sıkıntı. Ya kaçıp gitseydi defolup daha iyi olurdu. Şimdi içeride benim ismimi ötme ihtimali var diyorum.
Bir dakika, bir dakika ya sen bunları bana niye anlatıyorsun? Hı? Bak eğer yine beni bir şeylere sürüklemeye çalışıyorsan...
Ya seni bir şeye sürüklemeye falan çalışmıyorum. Ama adamın konuşmaması lazım.
Ha öyle mi?
Hı hı.
Tamam. Ben o zaman içerideki adamlara hemen haber vereyim, işlesinler herifi. Ne diyorsun?
İçeride adamın mı var?
Var tabii. Ya Melis, saçmalama, ne adamından bahsediyorsun? Benim içeride adamım olacağına inanacak kadar çaresiz misin kızım sen? Delirdin mi?
Delirdim, delirdim tamam mı? Bak adamın konuşmaması lazım diyorum. Sen bir konuşur musun?
Kimle ya? Bu Ragıp denilen adamla mı? Ya saçmalama kızım, ben ne diyeceğim adama gidip?
Bak sadece konuşmaması için kaç para istiyor falan onu öğrensen işte. Bak bu senin için de önemli. Ege eğer beni terk ederse Zeynep'e koşar. Kaldırabilir mi bunu senin yüreğin ya? Bak ne olur git şu Ragıp'la konuş, ne istediğini öğren olur mu?
Melis, adam çok para isterse nereden bulacaksın acaba? Hı?
Yani sen onu bana bırak. Ben para işini çözerim.
Bak, eğer bu iş çıkmaza girerse her şeyi inkar ederim, şimdiden söyleyeyim.
Yok zaten öyle bir şey olursa ben hapse girerim. Ege Zeynep'le evlenir. Sen de avucunu yalarsın. O yüzden bu işi çözmemiz lazım.
Tamam.
Gönül Hanım?
Ne oluyor burada? Ne konuşuyordunuz?
Sen benim evimde bana mı hesap soruyorsun? Ne işin var ya senin burada?
Zeynep'i görmeye geldim.
Ah, kusura bakma. Elimizde Zeynep kalmadı. Öfkeli bir Melis ve nefret dolu bir Feraye var. İster misin?
Çekil önümden.
Aa, ne oluyor ya? Hey!